Artık seninle duramam. Bu akşam çeker giderim. Hesabım kalsın mahşere, elimi yıkar giderim. Sen zahmet etme yerinden, gürültü yapma derinden. Parmaklarım üzerinde su gibi akar giderim. Artık sürersin bir sefa, ne cismim kaldı ne de bir cefa. Şikayet etmem bu defa, dişimi sıkar giderim. Şikayet etmem bu defa, dişimi sıkar giderim. Bozar mı sandın acıları, belaya atlar giderim. Kurşun gibi, mevzer gibi, dağ gibi patlar giderim. Bozar mı sandın acılar, belaya atlar giderim. Kurşun gibi, mevzer gibi, dağ gibi patlar giderim.